Bitirsene, niye uğraşıyorsun?
Ne diyeyim lan ben? O da kadar. Ne oldu? Dur lan o ne? Bunları cetvel gibi kullanıp onları bayıltabilirim lan. Gelin lan buraya.
Seninle işim bitmedi o. Ufaklık.
Senin işin bitmedi lan, sen kimsin lan?
Geç.
Ne yapabilirim ya? Lan o ne? Bu kapıyı açmama galiba yardım edebilir. Ben bir deneyeyim. Ya yok. Kapılar açın. Kaçma! Ben annem görmeden eve geldim sonunda. Lan kamera... Lan evin içinde kara- kamera ne arasın lan? Lan gizli şeyler bana kamera kuruyor. Hmm. La, la, lan not mu? Bakayım ben şunu.
Sevgili oğlum, kaçırıldığın günden yazıyorum bu mektubu. Elinde sonunda eve gelecektin. Ve ben de sana ufak bir not bıraktım. Seni kaçıran adamlar bana bir miktar para verdi. Ben de o parayı alıp en yakın ve en kolay kaçış yeri olan Gürcistan'a kaçtım. Üzülme sakın, olur mu? Ya da üzülsene. Bana ne? Ama seni hiç düşünmeyeceğim. Bu evde sana kaldı. Ha bu arada sana salonda bir milyon euro bıraktım. Bu da paranın yüzde biri kadar. Yani bana ne kadar para verildiğini tahmin etmişsindir. Yani bu parayla geçin işte. <laughs>
Bu ne lan? Zaten daha iyi oldu. Bu ne? Ben de ona niye not yazmıyorum?
Sevgili annem, beni neden bu Gürcistan'a bırakıp kaçtığını sorgulamıyorum. Sen beni bu zamana kadar hiç sevmedin. Ama ben seni sevmiştim. Bir ara umutlarımı bitirdim ama artık e, umursamıyorum. Senin beni umursamadığın gibi. Sana saygılarımla barış yazacaktım. Ama artık sana o kadar bir gıdım bile sana saygım yok.
Şimdi bunu kargaya verme zamanı geldi. Abi ben bunu Gürcistan'daki anneme göndermek istiyorum. Konumdan
Göster herkese gerçek yüzünü.
Onlara
Onlar arkadan avlar.
Kanka içkiler hazır mı?
hazırlar. Yoruldum lan. Hadi futbol. Eyvallah. Gel lan. Aa!